2 Ekim 2020'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Yumurta Adam parçasını çalacağım. Ama önce size bir açıklama yapmam lazım. Siz anneme hep Sümeyra'nın videoları nerede nerede diye mesaj atıyormuşsunuz. Ben de bir video çekeyim dedim. Bugün size dediğim gibi Yumurta Adam parçasını çalacağım. Burada pandemiden dolayı çalamamıştım, video gönderememiştim. Geride kalmıştım birazcık. Şimdi videomuzda sizlerle birlikteyim. O zaman hadi çalmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, Yumurta Adam parçamız bu kadardı. Hoşça kalın.